Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan ve güzel oyuncu, başarılı oyuncu Alina Boz'dan yepyeni paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımı kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, bizler sizler için her an çalışıyoruz. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.